Merhaba arkadaşlar, yeni bir AutoCAD videosuna hoş geldiniz. Ben Canakan Demir. Bu videoda sizlerle AutoCAD'de layout'un mantığından bahsedeceğiz. Layout oluşturmanın faydalarından. Layout nedir? Layout'un ayarları var. Bunlardan hep birlikte bakacağız. Bazı sorunlar yaşayabiliyoruz layout yaptığımızda. Bazen kaydedemiyor, bazen görünmüyor, bazen ayarları değiştirmek istemiyoruz veya da değiştirmek istiyoruz, kilitlenmiş oluyor layout. Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce de aşağıdan beğenip yorum yapıp kanala da abone olursanız bu tarz videolar daha çok gelecektir. Layout nasıl yapılır? Model kısmımız var sol alt tarafta, bir de layout'umuz var. Layout'a tıklıyoruz. Burada bir ekran karşılıyor bizi. Bir de layout ikimiz var. Başlangıç default olarak, yani varsayılan ayarlar olarak bunlar geliyor. Bu iki layout bizi karşılamış oldu. Biz modelde çizimlerimizi yapıyoruz. Layout ile de yaptığımız çizimleri baskıya göndermeden önce son düzenlemelerimizi yapıyoruz. Bunun kağıt boyutu nasıl olmalı, ayarları nelerdir, nerelerin çıkmasını istiyoruz. Bunların hepsini layout ile ayarlayabiliyoruz. Kolaylıkla layout'u da öğrenmeniz sizi profesyonelleştirecektir. Daha ileri seviye AutoCAD kullanmış olacaksınızdır. Genelde kağıt boyutlarımız bizim, şuradan bir kopya yapalım, bir tane de kopyalayalım. Bizim genelde kağıt boyutlarımız altmış santim eninde bir kağıdımız var. doksan santim eninde bir var. Bir de yüz yirmi santim eninde bir kağıdımız var bizim. Bunlar bizim altmışlık, doksanlık ve yüz yirmilik kağıt olarak da söyleyebiliriz. En çok bunlar bulunuyor piyasada. altmışlık kağıtı mesela elli dokuz santime kadar olan, en kısmı elli dokuz santime kadar olan çizimlerde kullanırız. Bu ne demek oluyor? P L Enter diyelim. Caps Lock'u da kapatabiliriz. F sekizi kapattım. Buraya elli dokuz yazdım. Enter'a bastım. Yaklaşalım. elli dokuz Enter yazdıktan sonra buraya istediğimiz boyda kağıtın rulosunun uzunluğu kadar yapabiliriz. Buraya bir metre yapabiliriz, yarım metre yapabiliriz. iki, üç, dört, beş, yirmi metreye kadar burada yapabiliriz. elli dokuz santimlik olarak. E Enter diye de silelim. Şimdi doksan diyoruz. Buna da seksen dokuz olarak ayarlarsak, hani bazen makinede bu tırnak payı gibi bir pay oluyor. Onları fire vermemesi için, o çizgiyi de son çerçeveyi de görebilmemiz için doksanlık kağıda maksimum seksen dokuza kadar kağıt veriyoruz. yüz yirmide de yüz on dokuza kadar veriyoruz. Genelde doksanlık kağıtla hem A sıfırın ölçüsünde içine aldığı için doksanlık kağıt kullanılıyor. Çizimimize göre altmış ya da yüz yirmide kullanabiliriz. Plotter'dan bunları kolaylıkla çıktısını alabiliriz. Bunları gelip buradan E Enter ile silelim. Şimdi biz şöyle düşüneceğiz. Ben bir bölü yüz ile çıktı almak istiyorum ve bu yüzden de projedeki çizim birimim benim santim olmalı. Eğer ben dışarıda seksen dokuz santim eğer çıktı alacaksam bunu burada bir bölü yüz olduğu için sekiz bin dokuz yüze getirmem lazım. P ile Enter diyorum. Herhangi bir yere tıklıyorum. sekiz bin dokuz yüz yazıyorum. Enter'a basıyorum. sekiz bin dokuz yüzü buraya çizmiş oldum. Daha sonra burada ne kadarlık bir çizim olmasını istiyorum. Diyorum ki bir buçuk metre.
bir buçuk metreyi de on beş bin olarak yazıyorum. Yani on beş bin santim bizim bir buçuk metreye denk geliyor. Enter'a bastım. Neydi yanındaki mesafemiz? seksen dokuz santimdi. Bu da santimetre olduğu için sekiz bin dokuz yüz yazıyoruz. C Enter ile de polyline'ımı kapatıyorum. Tamamen kapalı bir çizim elde etmiş oluyorum. Tekrardan buradan gelip Dimension araçlarından ölçebiliriz. Buradan Linear'a tıklıyorum. Birinci noktayı seçtim. İkinci noktayı seçtim. Buradaki snap'lerde, yakalamalarda açık. Onu da F üçü açıp kapatarak buradan ulaşabiliriz. Snap araçlarımız. Tıkladım. Buraya sekiz bin dokuz yüz olarak gözükmekte. Dimension text sekiz bin dokuz yüz. Buradan yaklaşınca da sekiz bin dokuz yüz olduğunu görmekteyiz. Bunu seçtim. E Enter ile sildim. Bunun eni sekiz bin dokuz yüz. Bunun boyunu istediğimiz kadar arttırıp azaltabiliriz. Yani o rulo yirmi metre olabiliyor, otuz metre olabiliyor, daha fazla olabiliyor. Ya da daha önceden kullanmışsa daha az da olabilir. Bu yüzden bu en tarafında hiçbir sıkıntımız yok. Fakat boyunu dediğim gibi üç ölçüye ayarlamamız lazım. altmış, doksan ve yüz yirmi santim. Ve ben genelde de birer santim kısıyorum. seksen dokuz ayarlıyorum. Bunu da çerçevede direkt baskıda çok rahatlıkla görebiliyorum. Benim en dış çerçevemi ayarlamış oldum. Hatta bazen şöyle bir şey de yapıyorum. Offset veriyorum. O enter yüz enter diyorum. İç tarafa da bir offset atıyorum. Böyle çift çizgi oluyor. Daha güzel bir görüntü elde ediyoruz. Zaten layout yaptığımız çalışmanın dışarıdaki insanlara, proje müdürlerimiz de olabilir, bunlar müşterimiz de olabilir. Bunlara daha iyi anlatabilmemiz için bize alternatif elveriş veriyor. Bir de çıktıda gerçek boyutunu daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burada zoom in, zoom out yapınca bunun gerçek boyutu neydi gibi sorunları ortadan kaldırmış oluyor. Orada oran orantılama işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bizim ne vardı? Hazır bloklarımız, hazır çizimlerimiz vardı. Onlara da D ve C'ye basıp Enter'a basarak ulaşabiliyorduk. Bununla ilgili bir videomuz var. Ona da bakabilirsiniz. Buradan ne yapabiliriz? Swimming Pool'u seçebiliriz. Yani Swimming Pool da nerede? Burada Design Center'ın içinde. Şu an bu zaten Design Center ekranı. Landscaping içinde, block'un içine gelince Swimming Pool'u bulabiliriz. Burada diğerleri de vardı. Mesela ne vardı? House ile ilgili çalışmalar vardı. Yine block'a tıkladım. Mesela buradan tuvalettir, lavabodur, kapıdır, bunlara ulaşabiliriz. Landscape'ten de block'a tıklayınca da burada da swimming pool, havuz, ağaç, kuzey işareti, bunların hepsini kullanabiliriz. Kuzey işareti olsun. Ve burada bir de havuzu böyle mouse'un sol tuşuyla sürükleyip bırakıyoruz. Şimdilik bunu kapatalım. Bunu da alalım. M Enter diyelim. Move aracına gelelim. Bunları da yukarıya doğru taşıyabiliriz. Bu burada kalsın. M Enter dedim. Seçtim objemi. Buradan da kuzey işaretim burada kalsın.
Burasını da stretch ile getirelim. S T R yazdım. Enter bastım. Şu ikisini seçtim. Sağ tık yaptım. Bu noktadan, yani şu çizginin solundan seçtim. Çizgi dediğim yer şurası. Bunun solundan seçiyorum ki stretch yaparken. Stretch'i seçtim. Bu ikisini seçtim. Sağından seçmeyelim. Bu çizginin solundan seçelim. Bu noktayı da F sekizde açarak dik bir şekilde getirsin. Şu noktaya getirdim. Benim çizimim burası. Burası seksen dokuzdu. Burasının hiçbir önemi yok benim baskı alırken. Sadece maliyeti arttırır. O kadar. Daha sonra burada layout bir yazıyor. Ben buna diyelim ki plan. Buraya iki kere üstüne tıklayıp layout'un isim değiştirebiliriz. Enter'a bastım. Veya da bir kere mouse'un sol tuşuyla basarsak layout arasında geçiş yapıyoruz. İki kere tıklarsak da rengi değişiyor. Orada isim verebiliyoruz. Şu an bende plan olarak kalsın. Bana bir tane layout verdi buradan. Bunu direkt silebiliriz. E Enter ile siliyorum. Çünkü biz yeniden sıfırdan yapmayı öğreneceğiz. Layout kısmına geliyoruz. Burada bize rectangular karşılıyor. En çok da rectangular'ı kullanacağız. Rectangular'a tıklıyorum. Benim layout'umda bir adet burada bir pencere açıyor. Şimdi ben sol tarafta, yani model ekranında zaten ben bunu ayarlamışım seksen dokuza. Burada bir daha ayarlamama gerek yok. Sadece ben burada getirip ne yapacağım? Bu noktasından tutup bu noktasına getirdiğimde bunun zaten seksen dokuz olduğunu biliyorum. Fakat bunu yapmadan önce neye dikkat edeceğiz? Sağ altta bizim burada ölçülerimiz var. Scale of the Selected Viewport. Buna bir bölü yüz çalışıyoruz. Genelde de bir bölü yüz çıktı aldığımız için bunu kullanıyoruz. Siz isterseniz bir bölü elli, bir bölü yüz istediğinizi yapabilirsiniz. bir bölü yüzü seçelim şimdilik. Veya da atıyorum bunu bir bölü elli yapsaydık daha da büyüyor. İki kat büyüyor. Eğer biz bunu daha farklı yaparsak, bir bölü yirmi yaparsak daha da büyüyecektir. Fakat bir bölü yüz şimdilik iyi. Ve bu kulaklardan da tutup F sekizi kapatıyorum. Herhangi bir yere tıklıyorum. Bunu aldım. Scroll'la da yaklaşıyorum. Buradan bir yere atadım. Bunu da tuttum. Şu noktaya atadım. Ve M Enter ile de hepsini gelip böyle şu noktaya bir yere koyuyorum. Bu seksen dokuza, artık burası da kaçsa ölçelim bunları da. Linear'a geliyorum. Home'dan Linear'a. Bu noktasından tutuyorum. Bu noktasını seksen dokuz olarak bize vermesi lazım. Evet, seksen dokuz bu. Enter'a basıyorum. Komut tekrarı yapıyor. Bu noktasından bu noktası da yüz yirmi beş nokta altmış dörtmüş. Yani yüz yirmi altı diyebiliriz. yüz, bir metre yirmi beş santimetre. Burası da o kadar gelecek. Burası da seksen dokuz gelecek ve benim kağıdıma, doksanlık kağıdıma kolaylıkla sığacaktır. Bunu alıp bunu alıp E Enter ile de kolaylıkla silebiliriz. Şimdi buranın arkasının beyaz olması, şimdi bu çizimde hepsi siyah gözüküyor da bazı çizimlerde gri çizgilerimiz de olacak veya da böyle daha görünmesi zor çizgilerimiz olacak. O gibi durumlarda bazen buradaki çizim alanı yetmeyebiliyor. Şuradaki beyaz alan. O beyaz alanı nasıl değiştiriyoruz? Layout'a geliyoruz. Page Setup diyoruz. Buradan şu an biz plandayız. Planı modifiye et diyoruz. Şu an A dört olarak gözüküyor. Mesela onu A sıfır yaparsak ve OK'ye basarsak, Close'a basarsak bunu büyütecektir. Bazen böyle yan yana çok koyabiliyoruz. Copy Enter diyelim. Bu da şuna bir örnek olsun. Layout'u nasıl kopyalarız? Bu şekilde layout'u yan yana kopyalayabiliriz.
Eğer istersek buna kat, mesela içine iki kere tıkladık. Bunun içine girdik. Mesela çizimin burasını gösteririm. Yani proje daha büyük olsa mesela ikinci katı gösteriyoruz. Mesela burada kat üçü gösterelim. Çift tıklıyorum, kat dördü gösterelim gibi. Dışarıya da çift tıklayınca bu içinden çıkmış olduk. Şimdi ben ne yaptım? Buraya geldim. Bunun bir bölü yüz olduğunu biliyorum. Sol tarafta Properties'te de bunun bir bölü yüz olduğu yazıyor. Eğer sizde Properties gözükmüyorsa bunu seçtikten sonra sağ tık Properties diyebilirsiniz. Ve burada bunun bir bölü yüz olduğunu gördük. Ve istediğiniz şekilde içine girip değiştirdik. Biz bunu değiştirmek istemezsek ne yapacağız? E S C'li komuttan çıktım. Bunu seçiyorum. bir bölü yüz, bir bölü yüz ayarladım ya. Display Locked. Bunu gelip Yes'i seçiyorum. Ve artık bunun içine çift tıklasam da bunun içinde hareket ettiremiyorum. Gördüğünüz gibi dışı hareket ediyor. Ama bunun içine çift tıklayınca bunun içinde mouse'un scroll'una tutuyorum. Mouse'un scroll'una basılı tutuyorum. İstediğim yere hareket ediyorum. Buna çift tıkladım. Mouse'un scroll'una basılı tutuyorum. İstediğim yere hareket ettiriyorum. Buna çift tıkladım. Mouse'un scroll'una tutturuyorum. Hareket etmiyor. Dışı hareket ediyor. Ama gelip burada iki kere tıkladık ya. Biz bunu kitlemişse de olsak Properties'ten buradan bir tanesini seçip E Enter diyebiliriz. E Enter dediğimiz için gitti. U Enter diyorum, geri alıyorum. Hani bunu silme işlemini yapıyor fakat bunun için bunun ölçeğini değiştiremiyoruz. Kilitli olduğu için, kilit de şuradaydı. Tekrardan dışa geliyorum. Yes yaptık ya. Bunu hem buradan değiştiremiyorum, hem location'ını değiştiremiyorum, yani konumunu değiştiremiyorum. Ama istersem şu soldakine tıklıyorum. Bunun ölçeğini mesela scroll'la ileri geri yaparak, zoom derslerinde anlatmıştık. İleri geri yaparak bunun ölçeğini değiştirebiliyorum. Hani biz bunun çok değiştirilmesini istemeyiz. Bir kere ayarladık ya. Bunu bir kere ayarlayalım ve buradan kilitleyelim. Kimse değiştirmez. Hem çıktı alan hem bir başka bakan. Yanlışlıkla değiştirebilir. Ölçeğinizi bozar. Bu sefer çıktı alırsınız. Dersiniz ki bana maliyet açtı. Boşuna kağıt israfı oldu. Hem doğaya da zarar vermiş olursunuz. Bunu kilitleriz daha sonra. bir bölü yüze getirince. Biz neye dikkat ediyoruz? Buradan en dış noktalara getirmeye dikkat ediyoruz. M Enter ile de bunu istediğimiz şekilde taşırız. Buradan geliyoruz. Bunu dış noktasına verdim. Şu noktayı tutup dış noktasına verdim. M Enter diyorum. Bunu da gelip buradan çıktı veriyor. Bunu yan yana istediğimiz kadar çıktı verilir. Biz Ctrl P ile bizim yazıcı ayarlarımız vardı. Size daha önce anlatmıştım. Bu Ctrl P yazıcı ayarlarıyla bunun çıktısını alabilirsiniz. Ben de şu an bir yazıcı takılı değil. O yüzden o ayarlara girmeyeceğim. Fakat derslerde anlatmıştım. Çıktı nasıl alınır, baskıya nasıl gönderilir diye. Oradan kolaylıkla inceleyebilirsiniz. Size ne anlatmış olduk? Buradan layout'u kitlemeyi ve ölçek vermeyi. Şimdi biz modelde ne yaptık? Düzgünce çizdik. Düzgünce çizdiğimiz için bu planda kolaylıkla ayarlamış olduk. bir bölü yüz ve çıktı ekranını size kolaylıkla aktarmış oldum. Ve devam edecek olursak diyelim ki plan dedik. Buna da Diyelim ki kat iki diyelim. İlkine de kat bir diyelim. Mesela çift tıkladım. Kat bir dedim. Kat bir, kat iki buraya yerleştirmiş olduk. Şimdi çizimimiz diyelim ki copy enter dedim. Şuradan bir tane aldım. Sağ tık yaptım. Buraya getirdim. Rotate enter dedim. Şunu da birazcık döndürdüm. Bu da benim diyelim ki kat iki. Kat iki şu an burada gözükmüyor. Bunu geldim. E enter ile sildim. Bana ne lazımdı? Layout'tan yeni bir rectangle. Bir tane rectangle çiziyorum. Sağ taraftaki lazım. Sağ taraftakini tıklıyorum. Bunu da tıklıyorum. Ve M enter diyorum. Şunu şu alta getiriyorum. Kat bire geldim. Bunların hiçbirine gerek yok. Bunları seçtim. E enter dedim. Kat birim benim burada, açıdan anlayabiliriz. Kat ikim de benim burada. Bunu da açıdan anlayabiliriz. Buna farklı isimler de verebiliriz. Şimdi ben geliyorum layout'tayım. New diyorum. New layout oluştur. Buna isim ver diyor. Buna da diyorum ki Bodrum bir. Yani Bodrum birinci kat. Buraya Bodrum biri getirdi. Eğer istersen buradaki artıya tıklayarak da ve daha sonra buna çift tıklayarak da buna Bodrum iki diyebilirim. Şimdi bunun açısını değiştirip bunları da Bodrum bir, Bodrum iki diye bunlar gibi farklı yapabiliriz. Bu sayede hem katlar hem bodrumlar arasında bir binayı düşünebiliriz. Bunlar arasında kolaylıkla geçiş yapabiliyoruz layoutlar arasında. Bu sayede hepsini ayırmış oluyoruz ve baskı alırken, çıktıya giderken de bunları tek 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 ayarladığımız layout ölçüsünde kolaylıkla yapabiliyoruz. Buradan new'den layout bu işe yaramaktadır. Şimdi size Page Setup'tan bahsetmiştim. Page Setup ne işe yarıyordu? Bu arkadaki beyaz ekranı büyütüp küçültmeye yarıyor. Kat iki de şu an küçük. Kat birde ayarladığımız için buradan Page Setup'ını ayarladığımız için kat birin bunu ne yapmıştık? A sıfıra getirmiştik. O yüzden daha büyük duruyor. Buradan close diyelim. Kat ikiye bakalım. Kat ikinin Page Setup'ına Modify'a gelelim. Bu da A dört olarak kaldığı için daha küçük. Ama şu an A dört bile yetiyor. Çünkü çalışmamız zaten bu boyutlara sığdı. Şimdi kat birden yeniden çalışmamıza devam edebiliriz. Biz en çok ne dedik? Rectangle ile gelip buradan çalışmamızı yapabiliyoruz dedik. Eğer istersek burada istediğimiz polyline şeklinde de yapabiliriz. Rectangle'ın altında polygon var. Seçtim, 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 seçtim. Buraya geldi, kapattım. Enter'a bastım. Burada ne yaptı? Bu çerçevenin içine giren çizimleri aktarmış oldu. Şuradan tutuyorum, aşağı indirebiliyorum. Buradan tutuyorum, yukarı çıkartabiliyorum. Şuradan kısabiliyorum, uzaltabiliyorum. Bu da polygon. Eğer sizin çalışmanızda bu gerekliyse, siz burada ilk başta kare değil de dikdörtgen ayarladığımızı varsayalım. Modelde modele gelelim. Hızlı bir çizim yapalım. P ile enter dedim. Geldim. Çizimi yaptım. Şunu da C enter ile kapatalım. Geliyorum kat bire. Kat birde çizimimiz bu. Şunu iptal ediyorum. Şöyle sağ. Şunu da iptal edelim şimdilik. Yeni bir layout'tan poligon diyelim. Gel buraya. Şöyle bir çizim yapalım.
Enter. Şimdi bizim için en önemli yer şurası. F sekizde kapatalım. Şu noktayı şuraya, bu noktayı da buraya, noktaları yerlerine yerleştirelim. Ve yerleştirdiğimiz yerler gözüküyor dikkat ettiyseniz. Diğer yerlere hiçbir işlem yapmıyor. Şurayı da kapatalım. Yani bu sayede çiziminiz bu olabilir. Bu böyle bir layout ayarlamanız gerekebilir. Onu da kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Getirdiniz bunu. İçin, içinde bir şey olmadığı için boş gibi gözüküyor. Copy ile şuradaki kuzey işaretini alıp birkaç tane kopyalayalım. İlk beş tane oldu. Layout'ta da yine beş tane gözükecektir. Layout'ta da yine kuzey işaretimiz beş tane gözüktü. Normalde bir tane olur. Bir diğer başlığımız ise poligonun altında object bulunuyor. Bu object'te ise ilk önce C Enter ile bir tane circle çizelim. Biraz ufak çizdim. Daha sonra buraya gelip layout'tasınız, poligondasınız. Object ile tanımlamak istiyorsunuz. Objeyi tanımladınız. Burada hepsini görüyorsunuz. Fakat ben bunu gelip ölçeğini isterseniz bu sefer de buradan değiştirelim. Buradan bir bölü yüz yapalım. Alttaki de bir bölü yüz geldi. Çift tıkladım içine. Şöyle küçülelim. Heh, şuradayken bir bölü yüz yapalım. Şöyle dışına tıkladım. Geldim. bir bölü yüz burası. Alttakini de bir bölü yüz yapacağız. bir bölü yüz de benim kuzey işaretim böyle gözükecektir. Eğer istersek de böyle circle'ın içine de dairenin içine de yapabiliriz veya da böyle poligon şeklinde de layout'umuzu kolaylıkla oluşturabiliriz. Bu videoda sizlerle layout nedir, layout ne amaçla kullanılır, layout nasıl ayarlanır, farklı layout viewport tipleri vardı. Bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmiş olduk. Siz de bu sayede baskıya gitmeden önce ayarlamalarınızı yaparsanız, son kontrollerinizi yaparsanız çıktı aldıktan sonra bir sürprizle karşılaşmalısınız ve oldukça fazla kullanmanızı öneririm. Büyük projelerde bu bir gerekliliktir. Sizden isteyeceklerdir. Şimdiden pratik yaparak layout'u öğrenmenizi tavsiye ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi AutoCAD videoları çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala aboneyseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan haberdar olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum.